Arkadaşlar herkese merhabalar Bükreş'ten. Türkiye için yardımlar yapılıyor Bükreş'ten ve bunun adresini sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü çoğu arkadaşlar nereden yardım yapılacağını bilmiyorlar. Facebook üzerinde Büyükelçilikten adres bilgilerini alabilirsiniz ki ayrıca bir kez daha ben de yazacağım. Kendim de biraz bir şeyler getirdim değerli arkadaşlar. Burada Türk iş adamlarının yapmış olduğu bir tane dernek var işte TİAD. TİAD başta olmak üzere içeride bir yardımları bulunuyor. Adreslerini burada yapacağım arkadaşlar. Adres olarak Titan Maşini de Precizie. Bunları size detaylar kısmında belirteceğim. İnşallah bir faydasını görürsünüz değerli arkadaşlar. Lütfen desteklerini esirgemeyin. Ben şimdi içerideydim ve yardımcı oldum ve birçok kişi Ukrayna'dan da geliyor. Her yerden yani burada Ukraynalılar da biliyorsunuz şeyden dolayı, savaştan dolayı birçok insan Romanya'ya gelmişti. Ukrayna'daki insanlardan da birçok yardım var. Ve iki tane tır gönderdiklerini söylediler bugün. Umarım arkadaşlar Allah'ın izniyle bu zor günlerde atlatırız. Lütfen küçük olsun büyük olsun desteklerini esirgemeyin. Türkiye halkımıza tekrardan geçmiş olsun.